Hello. YouTube kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 3 tane detoks tarifi yapacağız. Bunların hepsini teker teker sizin için önceden yaptım ve denedim. Umarım hepimiz için faydalı güzel bir video olur. Ama videoya başlamadan önce bu malzemeleri tamamlamamız için alışverişe gitmemiz gerekiyor. O zaman ne yapıyoruz? Dışarı çıkıyoruz. Haydi. Market alışverişimizi yaptık. Şimdi beraber poşetlerimizi boşaltıyoruz. Hadi bakalım. Cips aldım. Bu eşim için. Ben yemiyorum. Diyetteyim. Yumurta aldım. Ispanak aldım. Ispanağı da kullanabiliriz aslında detoksta. Hindistan cevizi aldım. Ve şu prizden ses geliyor da korktum ya. Ice aldım. Değiştirsem mi acaba? Çok korktum. Tekrar geldim. Biraz önce prizden ses geliyordu. Söyledim zaten size de, şu an gelmiyor. O yüzden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve limon. Limon çok önemli çünkü hepsini kullanacağız hemen hemen. Limonu. Ardından labne aldım. Bir önceki videoyu izlerseniz fit tarifimizde labne var. O yüzden sürekli yaptığım için aldım yine. Tereyağı aldım. Marul. Marul salata için. Hindistan cevizi yine 2 tane almışım. Muz aldım. Belki smoothie yaparız. Güzel olur. Ve 30 lira olan kilosu salatalığımızı almış bulunuyoruz. Allah'ım bir salatalık ya. Nasıl bu kadar pahalı olabilir? Neyse. Evet, şimdi size bir göstereyim şurayı. Gördüğünüz gibi burası bayağı doldu. Şimdi ben şurayı bir toplayayım ve detoks yapalım bir tane. Hadi bakalım.
Kullanacağız. Şöyle birkaç tane eşyamızı koyalım. Tereyağımız, labnemiz, Hindistan cevizleri, ice. Muzumuz. Alo, alo, neredesin? Bir
Planladığım gibi gitmedi birkaç şey. O yüzden detoks yarın yapıyoruz. Bugün alışverişimizi yapmış bulunduk. Arkadaşlar gerçekten İzmir deyip geçmeyin. O kadar soğuk ki dondum ya. Çıkmaz olaydım. Dondum. Neyse, yarın görüşürüz o zaman. 3'e kadar sayıyorum ve yarın beraberiz. 1, 2 ve 3.
Hello, herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizlerle dün de dediğim gibi detoks yapıyoruz. Detoksumuz için malzemeleri sayıyorum. Bir demet maydanoz, bir yarım limon, isterseniz sıkabilirsiniz. Ben kesmeyi tercih ettim. Ve doğranmış salatalıklarımız gerekiyor. Ve koca bir bardak dolusu su. Benim en sevdiğim bardağım. Ben blender olarak Bosch'un smoothie'sini kullanıyorum. Öneriyorum, alabilirsiniz. Şimdi başlayalım o zaman. İlk önce salatalıklarımızı koyalım. Daha sonrasında bir demet maydanoz. Şu şekilde yuvarladım. Arkadaşlar sapları çok önemli. Yani sadece yaprak kısımlarını almayın. Ayrıca bir tane limon ve koca bir bardak su. Hadi bakalım. Şimdi bızlıyoruz. Hazır mısınız? <laughs> Gayet güzel oluyor. Şimdi bir kere de hızlı yapalım. Ha bir de arkadaşlar bu yavaş ayarı, altındaki de hızlı ayarı. Ben bunun içine kek bile yapıyorum. Gerçekten baharat dövücü olarak da kullanabilirsiniz. Çok başarılı. Evet, bayağı iyi oldu. Şimdi bunu içelim. Çok güzel kokuyor. Selam. Bugün ikinci detoksumuzu yapıyoruz. Ve hemen vakit kaybetmeden size malzemeleri tanıtıyorum. Yarım havuç doğradım. Bir tane portakal ve yarım limon. Şöyle göstereyim. Evet, ben bunları hazırladım daha önceden vakit kaybolmasın diye. Daha sonra koca bir bardak su. Arkadaşlar ben bu içeceği spora gitmeden önce içeceğim. Çok iç açıcı, böyle ferahlatan bir içecek. O yüzden hepinize öneriyorum. Sabah da içebilirsiniz. Spora gitmeden önce de içebilirsiniz. Ay canınız böyle ferahlamak istiyorsa bunu yapın, için hemen. Harika. Hadi başlayalım o zaman. İlk önce ben havuçlarımı atacağım çünkü sert olduğu için ilk onlar parçalansın. Daha sonra portakalımla limonumu aynı yere koydum zaten. Hemen hoppacık yolladım bunu da. Şimdi koca bir bardak suyumuzu döküyoruz. Oo, taştı biraz. Şimdi hazırsak bızlatacağız.
Işığım da buradan gözüküyor. <laughs> Ay çok güzel oldu. Dur şunu çekeyim biraz. Hah, şöyle dursun. Gayet başarılı bence. Oh. Hemen deniyorum sizler için. Bakalım nasıl. Ay böyle bir şey yok. Portakal suyu gibi aynı zaten ağırlıklı olarak portakal kullandığım için harika bir C vitamini bombası. Herkese tavsiye ediyorum. Yapın ve için. Hadi. Şık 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 şık. Ben geldim. Bugün 3. detoksumuzu yapıyoruz. Bunun için malzemeleri sayıyorum. Bir tane yarım limon, bir salatalık, hemen gösterelim. Ve bir tane elma kabuklarıyla beraber dilimledim ben bunu. Arkadaşlar normalde yeşil elma kullanılıyor fakat benim elimde sarı elma vardı. O yüzden sarı elma kullandım. Ama isteğe bağlı diyorum. O zaman başlayalım. Öncelikle katı malzemeleri döküyorum hemen. Fışık. Tamam. Aa, bir tane salatalık kaldı. Bunu da attık. Ve elmamızda sıra. Allah, her yeri mahvettim. Şöyle hemen atalım atalım atalım. Hı. Ya bir şov yapacaktım, yapamadım. Neyse. Ve şimdi sırada suyumuz var. <laughs> Bugün çok arbedeli oldu. <laughs> Heyecanlandım galiba biraz ben. Hadi bakalım suyumuzu dökelim. Şimdi bızlatacağız. Hazır mıyız? Her zaman gibi oynamalar. <laughs> Ay. Ben en çok bunu seviyorum bu arada, yaptığım 3 detokstan da. En çok bunu seviyorum çünkü elma tadı çok güzel oluyor. Evet, oldu galiba ya. Evet, bence başarılı. Şimdi ben bunun yarısını bardağıma dökeceğim. Bir yarısını da şişeme dolduracağım. Yolda giderken içeceğim. Tamam mı? Bakalım şimdi dökelim biraz. Sizin için tadıyorum hemen. Çok kötü bir görüntü oldu. Sen git bakayım şöyle. Git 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 git. Heh.
Ay, ekşi olmuş biraz ama güzel. Sevdim. Arkadaşlar umarım 3 tane detoks videomu beğenmişsinizdir. Ben çok eğlendim ve ne güzel içim açıldı. İç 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 çok da hoşuma gitti. İyi oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Şerefe.